Emeklilikte yaşa takılanlar kazanılmış haklarını talep ediyor.
Sayın Başbakanım, size gelince para var, bize gelince neden yok?
Ama çok beklettik emeklilikte yaşa takılanları. Onlar zaten bekliyor yıllardır. Kazanılmış bir hakkımız gasp ediliyor bizim diyorlar. Hafta sonu yine eylem yaptılar. Hiçbir yerde haber olamadılar. Emeklilikte yaş engeline takılanların eylemiyle devam edelim. Sadece kazanılmış hakkımızı istiyoruz. Biz emekli olamıyoruz, çalışamıyoruz da. Ortada kaldık diyorlar. Şimdi
Yani her şeyimi doldurdum. Günüm, primim, her şeyim doldu ve yaşımı bekliyorum şu anda.
Ben günün on sekiz saatini çalışan biri olarak elli bir yaşımı görebilecek miyim? Sadece bu mağduriyetin giderilmesini talep ediyorum. Hepsi bu.
Kadıköy meydana kadar yürüdüler İstanbul'da. S G K'ya bunca yıldır prim ödüyoruz.
Böyle çalışmaktan bıktık be usta.
Böyle çalışmaktan bıktık be usta diyorlar.
Amacımız emeklilikte yaşa takılanların sorunlarının giderilmesi. Biz iki türlü mağdur olduk. Birincisi emeklilikte yaşa takılma, ikincisi de e, aylık bağlama oranlarımızın düşürülmesi.
Para mı yok şu devletimizin kasasında diye soruyorlar.
Sayın Başbakanım, ben primimi doldurdum, yaşımı doldurdum ama yedi yıl iyiden bekliyorum. Size gelince para var, bize gelince neden yok? Benim evim kira, ben zor durumdayım.
Bursa grubu da geldi. Anadolu'nun farklı şehirlerinden emeklilikte yaşa takılanların eylemini izlediniz efendim.